Türkiye florasında yaygın olarak üç çeşidi bulunur. Alkanna tinctoria, Alkanna viscidalia, Alkanna orientalis. Bu türü hodon grubundan olan bu bitki sarı çiçekli olan orientalis'tir. Alkanna orientalis. Bu değerli bitki Süphan Dağı'nın bu temiz havasında, temiz tepelerinde ve Van Gölü'ne, e, Aygır Gölü'ne nazır yamaçlarda çok yoğun miktarda e, bu, bu, bu tepeliklerde, bu yamaçlarda yoğun olarak bulunuyor. Bu değerli otun birkaç özelliğini sizlere aktaracağım. Bunlardan birisi şifa özelliği. E, halk arasında havaciva kökü olarak bilinen ve egzama, yanık, yara bere için binlerce yıldır kullanılan, yüzyıllardır kullanılan, halk tababetinde, geleneksel tıpta en fazla karşılaştığımız bitkilerden, preparatlardan birisi havaciva kökü. Bu biraz sonra bir kökü kazıp sizlere kökünün nasıl bir şey olduğunu göstereceğiz. Yalnız tıpta kullanılan sadece kökü değil. Yaprağı kullanılıyor, çiçeği kullanılıyor ve kökü kullanılıyor. Krem yapımında kullanılıyor. Tuzsuz tereyağı ve zeytinyağıyla kökü karıştırılıyor. Yara bere ve yanık için gerçekten mükemmel. Bizi dinleyen eczacılar bu preparatı çok iyi hatırlayacaklar. Eczacılık fakültesinde yanık kremi yapımında en fazla talebelere gösterilen preparat, yapılan ilk deneme, ilk çalışma bu. Neden bu? Çünkü hiçbir yan etkisi ve zararı yok. Öğrencilerin, halkın en rahat uygulayabileceği malzeme bu çiçeğin kökleri. İzini sürerken bulduğum ve en fazla heyecanlandığım bitkilerden birisi bu bitki. Neden? Çünkü gerçekten bu cinsi Türkiye coğrafyasında nadir bulunuyor. Bu değerli otun yara bere hastalıkları haricinde yaprakları ve çiçekleri çay olarak öksürük, balgam, bağışıklık sistemi hastalıklarına, zafiyetine bağlı olarak insanlarda oluşan çabuk hastalanma problemleri için kullanılan bir bitkidir. Bu bitkiyi çay olarak demleyip tüketilmesi e, gayet uygundur. Hiçbir zararı, yan etkisi yoktur. Lakin eğer köklerindeki boyar maddeler fazla miktarda köklerini, çiçeklerini, yapraklarını değil, köklerini kaynatıp içmeniz durumunda e, ishal edici özelliği var. Çünkü aktif madde yoğunluğu kökte fazla. Bu kökü sadece krem yapımında e, Dışarıdan e, lekeler için, yanık için, yara bere için, e, basit kesikler için kullanılıyor ve kullanılmasında bir sakınca yok. Lakin dahili olarak kullanılacaksa yaprak ve çiçekleri kullanılması lazım. Aktif madde yoğunluğu yaprak ve çiçekte daha azdır.